Merhabalar sevgili öğrencilerimiz. Dek Koleji uzaktan yayın e, platformuna hoş geldiniz. E, ben sosyal bilgiler öğretmeniniz Özgür Şahbaz. Sevgili öğrencilerimiz, e, öncelikli olarak şunu belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığımızın yapmış olduğu son açıklamaya göre sadece birinci dönem konularından sorumlu olacaksınız L G S sınavında. Daha önce videolar çekmiştik ama bu yeni açıklamanın doğrultusunda birinci dönem konularını sizlere yeniden hatırlatmak amacıyla yeni çekimler yapıyoruz. Bugünkü dersimizde sevgili öğrencilerimiz Avrupa'da meydana gelen değişimler ve bu değişimlerin Osmanlı Devleti üzerindeki etkilerine değinmeye çalışacağız ve belli kavramları burada birlikte incelemeye, bunları size yeniden hatırlatmaya gayret göstereceğiz. Lütfen dikkatli bir şekilde dinlemenizi özellikle tavsiye ediyorum. Sevgili öğrencilerimiz, Uyanan Avrupa dedik ilk konumuz. Şimdi biliyorsunuz Osmanlı Devleti bir dönem dünyanın bilim, teknik, sanat, ekonomik alanda en güçlü devleti konumundaydı. Fakat zaman içerisinde meydana gelen dünyadaki değişiklikleri düzenli bir şekilde takip edememesinden dolayı bu özelliğini yavaş yavaş kaybetmeye başladı. Biz Osmanlı Devleti olarak gerilerken Avrupalı devletler yaptıkları çalışmalarla Osmanlı'nın bu medeniyet noktasındaki ileri olma özelliğini bizden devralmaya başladılar. Peki Avrupa'yı geliştiren ve günümüzdeki Avrupa'nın temellerini ortaya atan olaylar nelerdi? Bunlardan birincisi coğrafi keşiflerdir arkadaşlar. Coğrafi keşifler Avrupa'ya ne gibi bir değer kattı diye soracak olursak, Avrupa keşfettiği kıtalardan, ülkelerden değerli madenleri, özellikle de altın ve gümüş gibi madenleri Avrupa'ya getirdi ve bir anda zenginleşmeye başladı arkadaşlar. Zenginleşen Avrupa, Rönesans dediğimiz kültürel alanda ilerlemeye başladı. Rönesans neydi? Bilim, teknik, sanat, kültürel, edebiyat alanda Avrupa'da meydana gelen yeniliklerdi, değişikliklerdi.
Kültürel alanda ilerleyen Avrupa, reform hareketi dediğimiz hareketi ortaya çıkarttı. Reform neydi? Yenileşme. Özellikle de Katolik Kilisesi'nin arkadaşlar bu süreç içerisinde bilim ve bilim adamları üzerindeki etkisi azaltıldı. Biliyorsunuz skolastik düşünce dediğimiz bir düşünce kavramı söz konusuydu. Neydi skolastik düşünce? Avrupa'da Katolik Kilisesi'ne mensup olan din adamları bilim üzerinde yoğun bir baskı uyguluyorlardı. Her türlü bilimsel araştırmaya karşı çıkıyorlardı. İşte reform hareketiyle birlikte dinin bilim üzerindeki baskısı azaldı. Skolastik düşünce yıkıldı. Özgür bilimin, laik bilimin, laik eğitimin önü açıldı arkadaşlar. Bu bilim üzerinde baskıların kalkmasıyla birlikte Avrupa'da bir ilerlemenin önünü ciddi oranda açmıştır. Bu üç olay neye sebebiyet verdi? Aydınlanma çağı dediğimiz Avrupa'daki bilim ve tekniğin tamamen ilerlemesine. Bu süreç içerisinde arkadaşlar sanayi inkılabı dediğimiz bir süreç karşımıza çıktı. Sanayi inkılabı dediğimiz fabrikalaşma süreci, biliyorsunuz ilk olarak İngiltere'de buhar gücünden faydalanmakla başlamıştır ve ilk kurulan e, fabrikada İngiltere'deki dokuma fabrikalarıydı, tekstil fabrikalarıydı arkadaşlar. Şimdi Avrupa bu süreç içerisinde fabrikalarını kurdu ama bu fabrikaların işleyebilmesi için bazı ihtiyaçları ortaya çıktı. İşte neye ihtiyaç vardı? Örneğin İngiltere'ye örnek verelim. Dokuma fabrikalarından bahsettik. İşte dokuma fabrikalarını kurdu İngiltere ama orada iplik elde edebilecek ham madde dediğimiz pamuğa ihtiyaç vardı. İşte sanayi inkılabı ile beraber sanayileşen Avrupa ülkelerinde ham madde sorunu ortaya çıktı. Ama İngiltere'de pamuk yetişmiyor. E, fabrikayı kurmak bir anlam ifade etmiyordu. İngiltere ne yaptı? Ben de yetişmiyorsa Amerika kıtasında yetişiyor dedi. Afrika'daki geri kalmış ülkelerde yetişiyor dedi. Oralardan temin ederim, oralardan alırım demeye başladı. Evet, fabrikalar kuruldu ama ikinci bir sorunumuz o fabrikada suyu buharlaştıracak enerji kaynağı sorunuydu arkadaşlar. O günkü enerji kaynağı dediğimiz özellikle kömür, daha sonra petrol devreye giriyor. Ama ilk etapta kömür olarak karşımıza çıkıyor. E şimdi Avrupa enerji kaynağı bakımından da fakir bir bölge olma özelliğine sahip.
E peki Avrupa bu ihtiyacını karşılaması gerekir fabrikaların işleyebilmesi için. İşte bizde yoksa olan yerlerden gider alırız mücadelesini ortaya koydular. Üçüncü bir sorunumuz ise pazar sorunu. Yani ürettiklerimizi satma sorunu arkadaşlar. Şimdi ne kadar kaliteli, ne kadar bol mal üretirsen üret. Eğer satıp bunu paraya çeviremiyorsan bir anlam, bir değer ifade etmesi söz konusu değil. O yüzden Avrupalı devletler sanayileşmeyle beraber çok fazla üretim yapmaya başladılar. Kendi ihtiyaçlarının üstünde bir üretim kapasitesine sahip oldular. E bunları satmaları gerekiyordu. İşte pazar sorunu dediğimiz sorun karşımıza çıktı arkadaşlar. Bu üç olay: ham madde, enerji kaynağı ve pazar ihtiyacı. Dünyada önemli bir yeniliğe, önemli bir gelişmenin ortaya çıkmasına sebep oldu. Nedir bu arkadaşlar? Sömürgeciliktir. Sömürgecilik yarışı dediğimiz yarış başlamıştır. Sömürgecilik yarışı dünyayı derinden etkilemiş, Birinci Dünya Savaşı'nın da en önemli sebebi olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu olaylar gerek coğrafi keşifler, Rönesans, reform, aydınlanma çağı ve sanayi inkılabı Osmanlı'yı olumsuz yönde etkilemiştir. Hiçbiri Osmanlı'ya olumlu bir katkı yapmamıştır arkadaşlar. Yine Fransız İhtilali'nde de bahsedeceğiz. Fransız İhtilali de Osmanlı'yı olumsuz etkileme özelliğine sahiptir. Sanayi inkılabı ile birlikte Osmanlı Devleti bu yenilikleri takip edip kendini geliştiremediğinden dolayı küçük atölyelerle yetinmek zorunda kaldı. Ama Avrupa'da üretilen, fabrikalarda üretilen ucuz ve bol ürünler Osmanlı'daki küçük atölyeleri işlemez hale getirdi arkadaşlar. Avrupa'dan bol miktarda ürün almaya başladık. Atölyelerimiz kapandı. Atölyelerimiz kapanınca Osmanlı Devleti Avrupa'nın açık pazarı haline geldi. Ekonomik olarak çok ciddi sorunlar yaşamaya başladık. Osmanlı ekonomisi tabiri caizse çöktü arkadaşlar. Küçük atölyelerimiz kapandı. Osmanlı bu ekonomik zorluktan çıkmak için Avrupa'dan borç para aldı. Ama otuz yıl sonra bu paraların faizini dahi ödeyemez hale geldi. Peki Avrupalı devletler ne yaptı? Bize verdikleri borç parayı alabilmek amacıyla Duyunu Umumiye, yani Genel Borçlar İrade, İdaresi'ni kurarak Osmanlı ekonomisine el koydular arkadaşlar. Bizim ekonomimizi yönetmeye başladılar. Bir anlamda Osmanlı Devleti ekonomik bağımsızlığını kaybetti diyebiliriz arkadaşlar. Yine Avrupa'da bu dönemde meydana gelen önemli bir olay ise Fransız İhtilali'dir. Şimdi Fransız İhtilali'nin ortaya çıkarttığı kavramlar var. Eşitlik kavramı ortaya çıktı. Adalet kavramı, özgürlük kavramı, demokrasi kavramları ortaya çıktı. Ama en önemlisi arkadaşlar milliyetçilik akımı ortaya çıktı. Milliyetçilik akımı dünyayı ciddi oranda kökten değiştirme gücüne sahip oldu. Özellikle, özellikle bakın çok uluslu dediğimiz, içerisinde birden fazla milletin yaşadığı imparatorluklar parçalandı arkadaşlar. Osmanlı Devleti bir imparatorluktu. Avusturya Macaristan bir imparatorluktu ve çok uluslu bir yapıya sahiptiler. Bunlar Osmanlı ve e, Avusturya Macaristan İmparatorluğu milliyetçilik akımından en fazla olumsuz yönde etkilenen iki devlet olarak karşımıza çıktı. Osmanlı Devleti arkadaşlar içerisinde birçok milletin bir arada yaşadığı bir yapı söz konusuydu. İşte Rumlar vardı, Sırplar vardı, Bulgarlar vardı ve Ermeniler vardı. Avrupalı devletlerin de kışkırtmalarıyla bu saymış olduğumuz azınlık olarak ifade ettiğimiz milletler Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklandılar ve bağımsızlıklarını kazandılar. Yani Osmanlı Devleti arkadaşlar toprak kaybetti milliyetçilik akımının etkisiyle birlikte. Sınırları daraldı, sınırları küçüldü. Yeni devletler kuruldu. Eskiden Yunanistan diye bir devlet yoktu, Bulgaristan diye bir devlet yoktu, Arnavutluk yoktu. Bunlar milliyetçilik akımının etkisiyle Avrupalı devletlerin de kışkırtması ve desteğiyle Osmanlı'ya karşı isyan ettiler ve Osmanlı Devleti'nden ayrılarak kendi devletlerini kurdular. Yeni bir devletin kurulması sınırların değişmesi anlamına gelir. Osmanlı'dan bir milletin ayrılıp kendi devletini kurması demek de Osmanlı'nın sınırlarının küçülmesi anlamına gelir arkadaşlar. Lütfen sorulardaki bu ince ayrıntıya dikkat edelim. Biraz önce de ifade ettim, yine hatırlamakta fayda var. Avrupa'da meydana gelen bu değişim, yenilik hareketlerinin hiçbiri Osmanlı Devleti'ni olumlu yönde etkilememiştir arkadaşlar. Peki Osmanlı Devleti içerisinde yaşayan e, aydınlarımız bu olumsuz durumu ortadan kaldırmak, devleti dağılmaktan ve yıkılmaktan kurtarmak için ne yaptılar? Fikir akımları dediğimiz akımları ortaya koydular. Bu fikir akımlarından bir tanesi Osmanlıcılık, bir diğeri İslamcılık, bir diğeri Batıcılık, bir diğeri ise Türkçülük akımıdır arkadaşlar. Osmanlıcılık dememizin sebebi şu. Sorularda şu vurgulara lütfen dikkat edin. Dili, dini, ırkı, mezhebi ne olursa olsun herkes Osmanlı vatandaşıdır ya da eski ifadeyle Osmanlı tebaasıdır diyorsa, dil, din, ırk ayrımına karşı çıkılıyorsa burada bahsedilen fikir akımı Osmanlıcılık fikridir arkadaşlar. Ama bu fikir başarılı olamadı. Çünkü Ermenisi bizden ayrılmak için isyan etti. Yunanistan isyan etti ve bağımsızlığını kazandı. E, Sırbistan bağımsızlığını kazandı. Haliyle Osmanlıcılık fikri başarıya ulaşamadı. Arkadaşlar, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet'in ilanı Osmanlıcılık fikri çerçevesinde yapılan çalışmalardır. Çünkü bu üç olayda da biz azınlıkları mutlu etmek amacıyla onlara yeni ayrıcalıklar tanıdık ama onları mutlu etmeyi başaramadık arkadaşlar. Meşrutiyeti özellikle burada vurgulamak istiyorum. Çünkü meşrutiyet bir rejimdir arkadaşlar. Yani bir yönetim biçimidir. Eskiden Osmanlı Devleti'nde tek yetkili organ, söz söyleme gücü padişaha aitti. Ama içimizdeki azınlıkların devletten ayrılmalarını engellemek, onları devlet yönetimine sokup devlete bağlılıklarını arttırmak amacıyla Osmanlı aydınları meşrutiyetin ilanına karar verdiler ve padişahı da bu konuda ikna ettiler. Meşrutiyetle ilgili bilmeniz gereken ana vurgular şunlardır. Meşrutiyetle birlikte ilk defa Kanunu Esasi dediğimiz ilk Osmanlı Anayasası ilan edilmiştir arkadaşlar. Yine meşrutiyetin devreye girmesiyle beraber padişahın yetkileri sınırlandırılmıştır. Ve ilk defa Meclisi Mebusan dediğimiz, Mebusan Meclisi olarak da ifade ettiğimiz bir meclis açılmıştır arkadaşlar. Ülkeyi padişah ve meclis ortak yönetmeye başlanmıştır. Yani padişahın yetkileri kısıtlanmıştır.
Meclisteki devleti yöneten, bakın devleti yöneten, devlet yönetiminde halkı temsil eden milletvekilleri vardı. Mebus diyorduk biz bu milletvekillerine. Bunların seçilmesi için ilk defa seçim yapıldı. Yani halk seçimle birlikte ilk defa Osmanlı Devleti'nin devletinde yönetime kısmi de olsa katılmış oldu arkadaşlar. Gelelim ikinci fikir akımımız İslamcılık ya da ümmetçilik e, olarak da ifade edebilmekteyiz arkadaşlar. Eğer sorularda İslam birliğinden bahsediliyorsa, Müslümanları bir aradan tutmaktan bahsediliyorsa, bahsedilen fikir akımı kesinlikle İslamcılık ya da ümmetçilik fikridir. Batıcılık fikri nedir arkadaşlar? Batıyı örnek almak, batıdaki gelişmeleri takip etmek gibi ifadelerden bahsediliyorsa varacağımız fikir akımı da batıcılıktır. Şurada İslamcılık fikrini tekrar dönecek olursak Osmanlı'yı dağılmaktan kurtaramamıştır. Çünkü milliyetçilik akımının etkisinden faydalanan Avrupalı devletlerin de kışkırtmalarıyla Avrupa, e, Arapların bizden isyan, e, bize karşı isyan ettiklerini görüyoruz. Arapların Osmanlı Devleti'nden ayrılmalarıyla birlikte özellikle de Hicaz ve Yemen cephesinde e, Arap kabilelerinin İngilizlerle işbirliği yaparak Osmanlı'yı arkadan hançerlediğini görüyoruz. Arapların bu ihanetiyle birlikte İslamcılık fikri de önemini ve geçerliliğini kaybetmiştir arkadaşlar. Türkçülük fikri. Şimdi bütün herkesi bir arada tutmaya çalıştık. Müslüman ya da olmayan. Başaramadık. Azınlıklar ayrıldı. Müslümanları bir arada tutmaya çalıştık. E, Araplar da bizden ayrıldı. E, geriye kala kala sadece Türkler kalmıştı. İşte Türkleri bir arada tutmak, yeniden devletlerine ve milletlerine sahip çıkmalarını sağlamak amacıyla ortaya atılan fikir akımı da Türkçülüktür arkadaşlar. Bu saydığımız fikir akımlarından hiçbiri, bakın hiçbiri Osmanlı'yı dağılmaktan kurtaramadı. Sorularda hangisi Osmanlı'yı dağılmaktan kurtardı, başarılı oldu derse hiçbiri diyeceksiniz. Neden? Eğer başarılı olmuş olsaydı bu fikir akımlarından biri Osmanlı diye bir devlet bugün varlığını devam ettiriyor olurdu. Ya bugün Osmanlı diye bir devlet olmadığına göre demek ki hiçbir fikir akımı başarılı olamamıştır. Burada Türkçülüğe ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bazen sorularda Turancılık olarak da gelebilir arkadaşlar. Onu da yazalım. Turancılık birbirine benzer, hemen hemen eş anlamlı kelimelerdir. Evet, dedik ki bunlardan hiçbiri Osmanlı'yı dağılmaktan kurtaramadı ama Türkçülük fikri milli mücadeleyi kazandıran fikirdir. Osmanlı'nın, yıkılan Osmanlı'nın yerine yeni bir devlet kurmamızı, bu devlet de nedir? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran fikir akımı Türkçülük olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gelelim Mustafa Kemal'in aile hayatı ve doğduğu şehir olan Selanik şehrinin genel özelliklerine arkadaşlar ve bunların Mustafa Kemal üzerindeki katkılarına değinmeye çalışalım. Sevgili öğrencilerimiz, bir insanın gelişmesinde, yetişmesinde, bir fikir, bir ideoloji sahibi olmasında, hayata bakışında ailesinin, doğduğu şehrin özellikleri, arkadaşlarının, öğretmenlerinin, eğitim ve öğretim hayatının, yine içinde yaşadığı ülkesinin ve dünyanın e, bulunduğu şartlar, ortamlar bir insanın gelişimi üzerinde hayati derecede öneme sahiptir. İşte Mustafa Kemal dediğimiz bir lider durduk yere ortaya çıkmamıştır. Mustafa Kemal gibi bir lideri doğuran etkenler içerisinde ailesi vardır. Doğduğu, çocukluk yıllarını geçirdiği Selanik şehrinin etkisi vardır. Okuduğu okullar, okullardaki öğretmenlerinin, efendime söyleyeyim arkadaşlarının, okuduğu kitapların, yazarların, Osmanlı'nın o dönemde içinde bulunduğu şartların hepsi birleşiyor ve Mustafa Kemal dediğimiz bir lideri ortaya çıkartıyor. Ben lider olur, olacağım demekle lider olunmuyor. Liderler zor şartlarda yetişen insanlardır. Zor şartlar insanları lider konumuna getirir. İşte bunlar içerisinde şu anda Mustafa Kemal'in aile hayatının Mustafa Kemal'e katkısı ve doğduğu ve çocukluk yıllarını geçirdiği Selanik şehrinin Mustafa Kemal'e katkısını değerlendirmeye çalışacağız. Mustafa Kemal şanslı bir insan. Neden?
İyi bir ailede yetişiyor arkadaşlar. O zamanki genel Osmanlı'daki aile yapısından farklı bir yapıya sahip Mustafa Kemal'in ailesi. Ne yönüyle? Birincisi eğitime önem veriyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Osmanlı'da çocukların büyük bir çoğunluğunun okuma yazma bilmediğini, eğitime sahip olmadığını düşündüğümüz zaman Mustafa Kemal'in ailesinin eğitime önem veren bir aile olması Mustafa Kemal'e çok büyük katkı sağlamıştır. Yine arkadaşlar Mustafa Kemal kadına ve aile hayatına değer veren bir insandır. Bu özelliklerini de anne ve babasından almıştır. Yetiştiği ailenin e, tutum ve davranışlarından öğrenmiştir arkadaşlar. Mesela Ali Rıza Efendi babası kadına değer veren bir insandır. Bu özelliği Mustafa Kemal'de de görüyoruz biz. Kadına büyük değer vermiştir. Örnek verecek olursak mesela eskiden e, nikah kıyılırken ki dini nikah vardı. Kadın ve erkek birlikte nikah kıydırmazlardı. Ama Mustafa Kemal geleneklerin aksine eşiyle birlikte nikahını kıydırmıştır. Yine Mustafa Kemal yurt dışı gezilerinde ya da yurt içi gezilerinde hemen hemen birçoğunda eşini de bu gezilerde yanında götürmüştür. Bu kadına ve aileye verdiği değeri göstermektedir. Gelelim Selanik şehrinin Mustafa Kemal'in üzerindeki etkilerine arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak Selanik şehrinin birinci özelliğine bakalım. Çok uluslu bir yapıya sahipti. Yani birden fazla milletin ya da çok milletli dediğimiz bir arada yaşadığı bir şehir olma özelliğine sahipti. Çok uluslu olması ve Osmanlı Devleti'nde yaşayan herkesin kültürünü özgürce yaşama hakkına sahip olması Selanik şehrini kültürel yönden de zenginleştirmiş, çok kültürlü bir şehir haline getirmiştir arkadaşlar. Yine Selanik şehri bir limana sahipti. Avrupa'nın önemli şehirleriyle bağlantısı olan bir demir yoluna da sahipti. Bu iki özellik, liman ve demir yolunun bir arada olması Selanik şehrinin ekonomik olarak, bakın ekonomik olarak gelişimine büyük katkı sağlamıştır arkadaşlar. Liman ve demiryolunun bir arada olduğu bir şehrin geri kalması neredeyse imkansızdır. Daha önceki derslerimizde de bundan bahsetmiştik. Sorularda limana sahiptir, demiryoluna sahiptir diyorsa Selanik şehrinin ekonomik özelliklerinden bahsediliyor diyeceksiniz arkadaşlar. Yine Selanik şehrine baktığımız zaman Avrupa'da basılan gazete ve dergilerin Osmanlı Devleti içerisinde ilk ulaştığı şehirdir diyebiliriz. Hatta Selanik'le ilgili şu tabiri kullanmıştık hatırlayacak olursanız. Osmanlı'nın Avrupa'ya açılan kapısı diyorduk. Bu gazete ve dergilerin kolay temin edilmesi, burada gazete ve dergilerin basılıyor olması Selanik şehrini arkadaşlar kültürel olarak, bakın kültürel olarak gelişmiş bir şehir kategorisine sokmaktadır. Yine arkadaşlar Selanik şehriyle ilgili baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin ekonomik, sosyal, kültürel açıdan gelişmiş bir şehriydi. Mustafa Kemal'in gelişmiş bir şehirde dünyaya gelmesi, çocukluğunu burada geçirmiş olması ona büyük değer katmıştır arkadaşlar. Yalnız sorularda lütfen şuna dikkat edin. En gelişmiş, bakın en gelişmiş şehri diyorsa Selanik için yanlıştır. Gelişmiş bir şehridir ifadesi doğrudur arkadaşlar. Çünkü o günkü şartlar içerisinde Osmanlı'nın en gelişmiş, en modern şehri İstanbul'du arkadaşlar. Lütfen sorularda bu uyarılara dikkat etmenizi özellikle rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi Mustafa Kemal ile ilgili şurada yine bir vurgu yapmakta fayda var. Çok uluslu dedik. Selanik şehri içerisinde evet nüfus olarak en kalabalık toplum Türklerdi. Ama daha sonra Rumlar, Sırplar, Yunanlar, Bulgarlar gibi farklı milletler de yaşıyordu. Mustafa Kemal'in komşularıydı bunlar. Haliyle Mustafa Kemal bu milletlerin kültürlerini birebir yaşayarak, görerek öğrenmiştir. Bu da Mustafa Kemal'e kültürel yönden büyük bir zenginlik katmıştır arkadaşlar. Bu dersimizi burada kesiyorum. Ee, ikinci e, videomuzda yine kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili öğrencilerim. Hepinize başarılar diliyorum. Lütfen bu konuların tekrarlarına e, dikkat edelim. Soru çözmeyi de kesinlikle ihmal etmiyoruz.